Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde dört artı bir müstakil bir villa tanıtacağım. Burada iki adet villamız vardı. Birisi satıldı, arka cephe olan. Ön cephe olan duruyor arkadaşlar. Önümüz minibüs güzergahı. Altını çizeyim. Dolmuş direkt kapının önünden geçiyor. Cadde burası. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük kullanışlı bir bahçesi var. Yani bu tek villaya göre ideal bir bahçe. İsterseniz buraya havuz yapabilirsiniz yani. <laughs> Tam aslında havuz için hazırlanmış bir alan gibi de gözüküyor. Havuzumuz yok. İsterseniz kendiniz buraya havuz yapabilirsiniz. Otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı, kat kaloriferli bir yapı arkadaşlar. Fiyatını hemen söyleyeyim. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L arkadaşlar güncel fiyatımız. Şöyle yavaş yavaş villamıza doğru geçelim. Geniş kullanışlı bir yapı arkadaşlar. Gerçekten şık bir yapı. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir salonumuz var. Şöyle buradan da göstereyim isterseniz, ben bir kapıyı kapatayım. Dediğim gibi salonumuz gayet geniş kullanışlı arkadaşlar. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Oturmuş bir mahalle. Zaten etrafı gördüğünüz gibi her taraf yapılı. Birkaç tane boş arsa var. Bu da oradan birine inşa edilmiş. Gayet büyük bir salonumuz var. Televizyon için buraya tesisat bırakılmış. Kristal spotlar, şık bir avizemiz var. L E D aydınlatmalar. Her şeyi hazır arkadaşlar. Burada audio kamerası var. Dışarıyı gösteren, giriş kapısını gösteren. Şu an mutfağımızda da antrasit gri mutfak kullanılmış arkadaşlar. Her şeyin yeri hazır. Ocağın yeri, buzdolabının, mikrodalganın, fırının, bulaşık makinesinin. Yani bütün ihtiyaçlara cevap veriyor. Tavana kadar da devam ediyor. Dolaplar bayağı fazla dolap var. Yani güzel, ideal bir mutfak. Fiyat da gayet makul arkadaşlar. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Şurada merdiven altında bir adet Hilton lavabo ve tuvalet var. Bu şekilde değerlendiriyorlar. Kullanıp kullanmamak tamamen sizin tercihinize bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada da çok geniş bir hol var. Yani odalara gelirken bu orta katta gayet geniş bir hol var. Oraya da güzel bir dolap yapabilirsiniz. Onun için bir alan da var orada. Burası ana yatak odası olabilir. Ana yatak odası olarak planlanmış. Çünkü bayağı büyük bir oda. Yatağınızı oraya, yatak başlıklarına aplikler yapılmış. Karşıya dolabınızı koyarsınız. Burada televizyon için bir tesisat bırakılmış. Televizyonu da buraya yerleştirebilirsiniz. Balkonumuz var. Bu cam korkuluklar balkona takılacak. Bir bunlar var. Böyle duş kabinleri gelecek arkadaşlar. Burada da yine bir Fransız balkonu var. Ön tarafa bakıyor. Evin önünden direkt dolmuşlar geçiyor. Yani şahsi araç çok lazım değil ama e, dediğim gibi dolmuş olması büyük bir avantaj. Burası ortak banyomuz. Şık bir Hilton lavabosu var. Burası çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, tuvaleti ve buraya duş gelecek arkadaşlar. Çok geniş bir duş olacak. İdeal bir yapı. dört artı bir, üç artı bir değil, altını çiziyorum. dört odamız var arkadaşlar. iki banyomuz var.
Efeler Mahallesi'ndeyiz. Villalar bölgesindeyiz. Burası da ikinci yatak odamız. Burası da gayet geniş, kullanışlı. Yine led aydınlatmalar, şık duvar aplikleri yapılmış. Yatağın yeri, televizyon, her şeyin yeri planlanmış arkadaşlar. Otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı, kat kaloriferli bir yapı. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Sosyal medyada da Villacı Onur diye arattığınız zaman çok rahat ulaşırsınız. Burası da ikinci banyomuz. Burası da gayet ideal. Hilton lavabosu, duş alanı, tuvaleti, her şeyi mevcut arkadaşlar. Dört odamız, iki banyomuz, üç tuvaletimiz var arkadaşlar. Şık bir yapı, ıslak zeminler seramik, kuru zeminler parke olarak planlanmış. Burası da üçüncü yatak odamız. Burası da yine ideal bir oda arkadaşlar. Yatağın yeri, dolabın yeri, her şey çok rahat bir şekilde yerleşir. Buradan da çok güzel ışık alıyor. Şu an güneş çok fazla vuruyor diye panjuru açmadık. Kameraya yansıma yapıyor. Şöyle burası da dördüncü yatak odamız arkadaşlar. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Yani zincir marketler hemen yüz yüz elli metre ilerinizde, hemen üstünüzde özel okul var. Önünden dolmuş geçiyor. Yani her şeye cevap veriyor ev gerçekten. dört artı bir olması da güzel. Sıfır bir yapı. Birkaç ay önce bitti zaten. Konumu, lokasyonu çok çok iyi. Fırsat değerlendirin. sekiz milyon yedi yüz elli bin lira güzel de bir pazarlığımız var bu rakamdan. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.